Efendim babaanne.
Fatih, neredesiniz oğlum? Bütün gece bekledim, bir haber vermediniz.
Selin'i arıyoruz işte.
Hala bir haber yok mu?
Vallahi ne duyan var ne de gören.
Allah Allah, Allah Allah. Bir haber alırsanız hemen bana haber verin. Bütün gece gözüme uyku girmedi yavrum.
Tamam babaanneciğim.
Ne diyor?
Bütün gece uyumamış. İşte bir haber alırsanız haberdar edin falan. Sen kimi arıyorsun?
Orhan'ı. Üf, yine reddetti ya. Of.
Ya Allah aşkına Zeynep ya hiç mi bilmiyorsun nereye gittiklerini?
Ya vallahi aklıma hiçbir yer, hiçbir şey gelmiyor ya.
Aklıma hiçbir şey gelmiyor, hiçbir yer gelmiyor ya. Kardeşim kaçırılmış Zeynep. Kaçıranlardan biri baban, biri kuzenin. Yani sokak sokak ev ev gezip bakacak mıyız? Ya illa ki senin bildiğin bir yere götürmüşlerdir işte.
Ya sen manyak falan mısın ya? Bilsem niye söylemeyeyim yerini? Bayılıyor muyum seninle bu arabada burada oturmaya?
Tamam bilsen söylersin. Ben gerginliğimi atayım diye şey yaptım.
Allah Allah ya. Arama motoruyuz sanki. Alnımızda arama motoru yazıyor bizim değil mi? Wi-Fi alıyorum ben böyle gökyüzünden çünkü.
Bir dakika, bir dakika. Ne dedin sen?
Arama motoru diyorum. Her şeyi bilmek zorunda mıyım ben ya?
Ya kızım sen süpersin. Gel buraya.
Lan bırak. Ya öpme be.
Fiber.
Fiber ne?
Fiber, fiber. Dur, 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 dur. Hah. Bak, bak.
Efendim bro.
Alo Fiber, kankam Metem, acil işim düştü sana.
Söyle.
Ya bizim Selin kaçırıldı. Onun telefon numarasını biliyorsun değil mi sen? Yerini bulabilir misin?
Ne diyorsun oğlum ya? Bulurum tabii bulurum.
Tamam, harika.
Oğlum sen ne biçim bir adamsın ya? Dönmüşsün, evlenmişsin.
Yani üstüne üstlük bir de çocuk yapmışsın. Ben başkasından duyuyorum. Vallahi yakışmıyor kardeşim.
Ya kanka kusura bakma hiç fırsatım olmadı. Vallahi yani başıma neler geldi bir bilsen.
Ya bırak bana anlatma bunları ya. Git başkasına anlat. Ben yemiyorum artık.
Ya oğlum vallahi bak bul hadi sen şu numarayı. En kısa zamanda ilk fırsatta kapını çalacağım, tamam mı?
Ya bro bu arada bir şey soracağım sana. Bu benim İremciğim sevgili pozisyonundan çıktı değil mi?
Çıktı çıktı.
Yani ben yarın bir gün İremciğime bir yerde yazarsam yani yanlış bir şey yapmış olmayayım. O yüzden soruyorum.
Lan oğlum hadi geyik yapmasana, bul şu numarayı.
Oğlum ben buldum numaraları. Yani yerleri belli. Ben böyle muhabbet ediyoruz diye şey etmedim yani.
Lan niye söylemiyorsun o zaman? Hadi acelemiz var.
Tamam kardeşim tamam. Bak şimdi telefonuna gönderiyorum. Gönderdim. Bak yalnız bana bundan sonra bir işin düştüğünde böyle telefon... Alo. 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 Kapattı şerefsiz.
Fiber kim ya?
Mete benim kankam. Bak işte bak Selin burada.
Allah! Yaşasın bulduk, bulduk, bulduk.
Ya bırak sarılma be.
O heyecandan, sevinçten o bir an. Neresi burası?
Vallahi bizim eve yakın gözüküyor.
Tamam hadi gidelim gidelim. Ben bayıldım artık. Fenalık geldi bana, hadi sıkıldım.
Gidelim, gidelim de Orhan'a dünyanın kaç bucak olduğunu göstereyim ben.
Saçmalama Fatih. Orhan'ın canını yakmaya kalkarsan.
Ya o hayvan benim kız kardeşime bir zarar verdiyse?
Ya Orhan yapmaz. İnşallah. Mıştır yapmamıştır. Hadi, hadi, hadi yürü. Hadi hadi.
Allah'ım yarabbim. Allah'ım.
Ya.